Yapılacak şey Müslümanların birleşip küreselci Siyonizme karşı cihat ilan etmesidir. Efendim Alimler Birliği geçen gün ifade etti cihat ilanını. Etti ama kendileri bile ettiğine inanmadı. Neden? Çünkü hali hazırda hiçbir şey olmadı da ondan. Alimler toplandı. Efendim İsrail çok zalim, Müslümanların cihad etmesi lazım diye bir bildiri yayınladı. Çok güzel. Sonuç? Sonuç yok. Demek ki bu bildirimleri yayınlamak da bir işe yaramıyor. Yani sonuç itibariyle bir yere götürmüyor. Veyahut sokaklarda küreselci Siyonizmin bu uyguladığı politikaları, işte iklim kanununu eleştirmek için sokaklara çıkılmış veya başka başka az önceki söylemiş olduğumuz işler. İş bunlarla çözülmez arkadaşlar. Nasıl çözülür peki? İş şu şekilde çözülür. Ülkenin iktidarına, ülkede meclisin çoğunluğuna hakim olan bir parti olur ise altı yüz milletvekilinin dört yüz elli milletvekiline alan bir parti olur ise bu parti kanun teklifi verir. Der ki arkadaşlar biz şöyle yapacağız. Oy verenler, vermeyenler. Eller kalkar iner. Öneri kabul edilmiştir denir. O kanunlaşır ve bunun gereği olarak yapılması gerekenler yapılır. Yani ordu Filistin'e bu şekilde gönderilebilir değerli arkadaşlar.